Merhaba arkadaşlar, ben bugün bir kitap, bu kitabı bitirdim. Bu kitabın adı Çorap Krallığı. Çok güzel bir kitap. Öncelikle önerdiğimi söylemek istiyorum çünkü çok güzel gerçekten. Sonralıkla <laughs> yani sonra bu kitabın e, yazarı Melih Tu Tut Tuta söyleyemedim. E, çizeri Resul Ertaş. Bu kitap ne diyorduk unuttum. Bu kitabın yayın evi Cezve, Cezve Çocuk. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, bu kitap bölümlerden oluşuyor. Ben size beğendiğim birkaç bölümünü anlatacağım. Yani bu bir tane bölümü var. O bölüm hep yani şu bir bölümü var. O bölüm bir, bir bölüm e, anlatıyor. Sonra devam bölümleri de var. Birkaç bölümü anlatacağım o yüzden. Şimdi burada kara sinek var. Sinek. Hiç hoşlanmadığım sinekler ama çok güzel bir hikayesi var. Öncelikle burada Tospa amca ve Salyangoz teyze gibi biri vardı. Adlarını unuttum. Ne? Bu iki çift evli. İşte bu çiftler her gün yani her ayda geliyorlar sanırım. Hat- tam hatırlayamadım. Geliyorlar. Sonra çok yavaş geldikleri için zaten e, her gün bir, yani geldikleri her zaman bir nöbetçi oluyor kapıda. Sonra onlar zaten gelmesi bir gün ilk, yani birkaç ay alır falan. İşte ilk gördüğüm nerede görürse hemen halka iletiyor. Onlar da hazırlık yapmaya başlıyorlar. İşte bir bu Salyangoz teyze ile sanırım işte e, Tospa amca, adlarını tam hatırlayamadığım için öyle söylüyorum. İşte bunlar Karasine'ye hediye veriyorlar. Gerçi herkese veriyorlar. Kara, Karasine'ye bir lastik veriyorlar. En değerli hediyesi bu diye düşünüyor. Çok üzülüyor, ormanlara gidiyor. Sonra ormanda hiçbir şeyden korkmuyorlar yani aslandan, kaplandan biz korkuyoruz ama onlar korkmuyor. Böyle üstlerine koyuyorlar, hiçbir zarar vermiyor. Sadece işte bu kalemunlardan korkuyorlar. Çünkü gizleniyorlar, görünmüyorlar ve yapışkan ve uzun dilleri onları avlayabiliyor. Tam bunu dedikten sonra bir şey onun akşam yemeği oluyor. Kara sinek bir bu kalemun bu kalemunun yemeği oluyor. Sonra işte yavaş yavaş giderken yani bu kalemun dili